Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, inşallah bundan sonraki derslerimizi uzaktan eğitim sistemi üzerinden yürütmeye çalışacağız. En son geldiğimiz noktada eşşeri'atu beyne taabbudi ve ta'lil. En son hatırladığım kadarıyla burada kalmıştık. Kitaplarınız zaten yanınızda var. Ben burada sistemde okumaya çalışacağım. Hem de ekrana da kısa çalışacağım. Burada okuyacağız. Mümkün mertebe doğru bir şekilde tercüme etmeye çalışacağız. E, tabii biz kırık bir tercümeyle yapmaya çalışacağız. Siz daha sonra bunun Türkçesini toparlayabilirsiniz evde. Bir de şunu belirtmem gerekiyor. E, sistem sadece yirmi dakika e, kayıt yapmaya müsaade ediyor. yirmi dakikadan fazla maalesef müsaade etmiyor videolar. Videolar en fazla yirmi dakika olması gerekiyor. Sisteme e, doğru bir şekilde yüklememiz için e, bu şekilde olması gerekiyor. Biz de yirmi dakika içinde ne okuyabilsek bu bir haftanın dersi kabul edilecek arkadaşlar. Ben hemen süreyi kaybetmeden, süreyi daha fazla kaybetmeden başlam başlayayım. Eşşeriatu beyne taabbudi ve ta'lil. E, taabbudi yani e, yorumlanmayan ve ta'lil yoruma açık hükümler arasında şeriat. Yani şeriata göre taabbudi ve ta'lili hükümler diyebiliriz. Kullu ma taqaddama minet tarifin, tariflerden geçenlerin tamamı ve tavdihin açıklamalardan geçen tamamı e, havlel mekasidi şeriatı, şeriatın maksatları çerçevesinde geçen bütün açıklama ve tariflerden yenbeni, bunlar ne yapar diyor? Kurulur. Ala esası teslimi, şu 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 şunun üzerine kurulur. Ala esası tes, teslim etme, kabul etme esası üzerine kurulur. Neyi kabul etme? Bi kevni şeriatı, şeriatın varlığının leha onun için vardır. El mekasidu, maksatları vardır ve gayatun. Yani diyor ki biz bütün bu açıklamada şunu anlıyoruz. Şeriatın e, maksatları ve gayeleri, bütün geçen açıklamalardan, tariflerden biz bunu kabul ediyoruz. Ve enne hâzihil mekaside, bu maksatlar vel gayati ve bu gayeler raciatun döner ilel mesalihil ibad. Bunlar ise kulların maslahatlarına, kullar için faydalı olanlara döner diyor. Yani şeriatın maksatları ise kullara döner. Zira şeriat zaten kullar için gelmişti. Dolayısıyla e, oradaki maksatlar da şu, e, kullara racidir.
Ve meselatu bihazel hacmi ve bihazel kadri, meselenin bu büyüklükte ve bu boyutta olması minel ehemmiyeti, bu büyüklükte yani ehemmiyeti noktasında bu büyüklükte olması la yenbeği gerekir itlaka itlakul kavli, kavlin mutlak olması gerekir sözün fiha onda duneme takdimi me yukafiuha, duneme sız olmaksızın takdimi takdim edilmeksizin sunmaksızın me yukafiuha yeterli olanın minel istidlali vel ispati. İstidlal ve ispatta, yani istidlal ne demektir? Çıkarımda bulunma, ispat, ispat etmek. Bu noktada diyor e, gerekli olanı takdim etmeksizin gerçekleşmez. Ve yezdadu artar hazel emru, bu durum lüzumen bağlayıcılık açısından diyor bu durum artar. İzzi iza alimna, biz öğrendiğimizde artar bu. Ennel ba'del ulema, bazı alimler ve adede minen nas ve insanların bir kısmı yanzuruna ile şeriatı, şeriata bakarlar. Nasıl bakarlar? Şu şekilde bakarlar. Ala enneha la garade leha. Ona hiçbir garazı, bir maksadı yok. Siva, şu sadece şunlar, şu maksatları var. Siva burada müstesna edatıdır. Yani şunlar ancak var. Siva teklifi, tekliften başka, vel ibtilai, efendi imtihandan başka, ve ispati ubudiyetil müke, mükellifin, mükelleflerin ibadet ubudiyetin ispatından başka, li rabbihim, Rablerine, mükelleflerin Rablerine olan ubudiyetlerin ispatından, efendim e, imtihandan, tekliften başka şeriatın hiçbir gayesi yok aslında. Ma'a ma yetba'u zalike, aynı şekilde bununla birlikte, bununla birlikte diyor. Şu gayeler de var. Onlar öyle diyorlar. Fil ahireti la fid dünya. Bunlar da diyor ahirette olan ama dünyada olmayan şunlar da eklenebilir bunlara. Mines sevabin, sevaplardan, ev ikabin ya da işte cezalardan, ve min cennetin ve evin narin, yani narin, cehennem, cennet, ikab, sevaptan, yani ahiret, bunlar da ki bunlar da ahireti ilgilendiriyor. Yani şeriatın bunlardan başka aslında bir gayesi yok. <clears throat> Vel hakikatu enne ispate kevni şeriatı, şeriatın e, durumunun ispatlanması muallele, muallileten, e, mualleleten illetlenmiş olması, şeriatın e, illetlenmiş olması neyle? Bimesalihil ibadi, kullarının maslahatlarıyla muallel olması fi dünya vel ahireti men, hem dünyada hem ahirette, hem dünyada hem ahirette kulların maslahatlarıyla illetlenmesinin ispatlanması Emrun bir durumdur. La yahtacu ihtiyaç duymayan ila anain zorluğa ve kebiri bahsin, yani çok büyük derin derin araştırmalara diyor gerek duymaz, diyor, ihtiyaç duymaz. Fel ayatu sarihatu, sarih ayetler, el kati'atu kesin, kat'i sarih açık ayetler, mutadafiratun yani bol bol sunarlar. Ala ifadeti hazal mana, bu mananın ifade edilmesi için bol bol diyor ayetler, ya aslında bu konuda bol örnek veriliyor ayetlerde. Onlara şimdi bakacağız. Bir şeklin öyle bir şek öyle bir şekilde ki la yebqa ma'ahu onunla birlikte kalmaz edne mecalatin e, alan, en küçük bir alan kalmaz. Neye kalmaz? Li şekkin ev tereddüdin, tereddüt ve şekke herhangi bir mecal kalmayacak şekilde diyor ayetler aslında bu konuyla ilgili bol bol örnekler sunar. Mesela femin hazil ayati, bu ayetler, ayetler, ayetlerdendir. Kavluhu subhanehu, Allah'ın şu sözü muhatiben e, muhatap alan Adem'e ve zevcetehu, onu Adem'i ve zevcesini, eşini muhatap alan ayetin şu ve zürriyetehume ve onun zürriyetlerini, zürriye, ikisinin zürriyetlerini, Hazreti Adem'i ve zevcesini diyor muhatap alan şu ayette olduğu gibi. Şimdi ona bir ilgili bir ayet örnek verecek. فَاِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا, eğer فَاِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا, benden size bir hidayet gelirse فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ, her kim ki benim hidayetime tabi olursa فَلَا يَضِلُّ yadillu فَلَا يَدِلُّ yani sapkınlığa düşmez, dalalete düşmez, وَلَا يَشْقَ ve mutsuz olmaz. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ zikri, her kim ki benim zikrimde yüz çevirirse فَاِنَّ لَهُ muhakkak onun için vardır maişete danken, maişeten danken yani maişeten danken geçim sıkıntısı, maişe geçim danken dar bir dar anlamda bir geçim. Ve nahşuruhu ve onu diriltiriz yevmel kıyamete, kıyamet günü a'ma, kör olarak, körelmiş olarak ne yapar? Onu diriltiriz. Fedellet ayatu, bu ayet ayet işaret eder ala enne, şuna işaret eder. Ma yenziluhu Allahu, Allah'ın indirdiği şey li'ibadi, kulların için inneme huve huda. Yani bu ayet diyor Allah'ın kulları için indirdiği şey ancak hidayet olduğuna diyor işaret eder. Ve ennehu muhakkak o geldi ca'e liyucennibehum, onları uzaklaştırmak için, sakındırmak için dalale dalaletten ve şakavete ve zorluklardan sakındırmak için geldiğine diyor bu ayet işaret ediyor.
Ve yedfa'u anhum ve onları def eder. Dankel ayşe, yaşamın zorluktan, sıkı dar yaşamı onlardan, dar bir geçimi onlardan def eder. Ve amel ve amel ahireti ve ahiretin körlüğünü de onlardan def eder. Vel ayatu, ayet ammetun, umumidir, geneldir. Fi şe'ni dünya, dünya işlerinde ve şe'nil ahireti, yani ayet hem dünya hem ahiret açısından değil, umumidir. Yani burada ayet sadece ahiret, çünkü zira ayette e, geçim sıkıntısı geçti ki bu da ahiretle ilgili bir durum değil, dünyayla, çünkü maişet dünyayı ilgilendiren bir şeydir. Dolayısıyla öncekilerin dediği gibi e, teklif sadece ahiretle ilgilidir. Şeriatın gayeleri sadece ahirette racidir. Bu yanlış bir istidlaldır. Bu ayette biz bunu net bir şekilde anlıyoruz. Ve la yahikku ve la yahikku hakkı değildir. Hak, hak olarak şey yapamaz, söyleyemez. Li ahadin, bir kimse için kasraha, onu kasretmek, onu efendim sabit tutmak, alel ahireti, sadece ahirete, illa bir delil, ancak delil, delil olmaksızın bu ayeti sadece ahirete münhasır kılması kimsenin hakkına değildir. Kimse böyle böyle bir hakka sahip değil. Bel aksine innel ayete, ayet muşiretun, işaret etmektedir bin nazmiha, lafzıyla, lafzıyla ile dünya vel ahireti. Ya siz buraya niye geldiniz? Ya siz bela mısınız ya? Ya ben nasıl yayın yapayım? Ben burada Sultan, sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ne oldu?
E gel kapıyı sesle bağırsa gel kapıyı.
Kim açtı kapıyı? Efe açtı. E ben git Efe açı söyle, ben ne yapayım?
Evet. Binazmiha ile dünya vel ahireti me'an, ayet nazmiyle yani metniyle hem dünya hem ahirete işaret etmektedir. Fakat kabelet beyne dalaleti, bu ayet ne yaptığını karşılaştırma yapmadı. Beyne dalaleti ve şakaveti, dalalet ve zorluk arasında da bir karşılaştırma yapmaktadır. Ve beyne dankil ayşi, efendim yaşam zorluğuyla, yaşam sıkıntısıyla vel amel ve amel fil ahiret, ahirete körlük ile yaşam sıkıntısı arasında bir karşılaştırma yapmaktadır. Fehuma ma'an, her ikisi beraber ve aridani maksudani, her bir şekilde variden varit olmuş, maksudani kasıtlı bir şekilde gelmişlerdir.
Femin hadil ayeteydi. Aynı bu şekilde şeriatın gayelerinin olduğuna şu ayetlerden yine bir başka ayet şimdi zikredecek müellifimiz. Kavluhu azze ve celle, Allah'ın şu sözüdür. Lekad erselna, gönderdik, rusulena, resullerimizi, peygamberlerimizi bil beyinati, delillerle, beyinelerle ve enzelna, indirdik, ma'ahumul kitabe, onlarla birlikte kitabı indirdik, vel mizane, mizanı indirdik. Liyekumen için liyekumen nasu, e, insanları e, ayakta tutmak için bil kısti e, ya da insanlar adalete ayakta tutsunlar diye. Ve enzelna, indirdik, hal hadide, demiri, fihi, nasıl bir demir, fihi onda vardı. Ba'sun şedidun, ba'sun zorluk, şedid, şiddetli bir zorluk vardır. Yani demirin çıkarılması, eritilmesi, işlenmesi konusunda diyor, yani zorluklar vardır. Ve menafi, aynı zamanda demirde menfaatler vardır. Linnası, insanlar için ne vardır? Bazı faydalar vardır. İşte diyor bu ayette gördüğünüz gibi bu ayette de ne vardır? Dünyaya raci, dünyaya yönelik e, ne vardır? Efendim maksatlar, gayeler vardır. Fakat nassat hadihil ayatu alel maksadil ammeti, maksatları am, genel maksatlara işaret etmektedir. Nassat yani onları de, delillendirmektedir. Libi'seti bi'seti rusul. Resullerin gönderilişine dair umumi bir maksadı ne yapmadı? Ortaya koymaktadır. Cemiyan, tamamı. Ve ma erselahullahu ma'hu minel beyinet. Ve aynı aynı zamanda şuna da e, işaret etmektedir. Erselallahu ma'hu minel beyinat ve mevazin. Mizanlar, tartılar, ölçüler ve beyineler, deliller noktasında Allah'ın peygamberlerle gönderdiği şeye de bu ayetler işaret etmektedir. Fekullu haza, bunların tamamı inneme ancak tamme tamamlanır, tamamlanır li ecli için, ecil için gayetin camiatın, cami geniş bir gayenin tamamlaması için vardır. Hiye o da en yekumen nasu bil kıst, insanı adalete ayakta tutması, vel kıstu adalet fi mefhumil İslami, İslami mefhume göre, İslami anlayışa göre yeşmelu kapsar kulle şeyin, her şeyi, bütün şeyleri kapsar. Fel alakatu alakat beynel insan, insanlar arasındaki insanlar arasındaki ve rabbihi ve Rabler arasındaki alaka yecibu gerekir en yekuma alel kısti, efendim adalet üzerine kaim olması gerekir. Ve kezalik aynı şekilde o da adalet üzerine kaim olması gerekiyor. Alakatul insan, insanların alakası ma'a nefsihi, kendi nefsiyle ve ma'a gayri ve başkalarıyla minen nas, insanlardan olan başkalarıyla onların arasındaki ilişkiler de adalet üzerine olması gerekiyor. Ve minel kainatı ve diğer varlıklar. Fe kullu şeyin, her şeyin tamamı yesduru al insan, insandan çıkmaktadır, insandan sudur etmektedir. Yümkinu, insandan çıkan her şey yümkinu gerekir.
En yekune olması fihi onda olması kistun, yani onda bir adaletin olması gerekir. Ev ademu kıstın. Yani insanda çıkan her şey ya adalet adaletlidir, adalet ölçüsüne sahiptir ya da aksine adalet yok. Feca şeriatu şeriat geldi litada'al mevazin ölçüleri koymak için, el kiste adalet ölçülerini koymak için, likulli şeyin her şey için adalet ölçülerini koymak için şeriat geldi. Ve ta'muru ennâse insanlara emreder. En yeltezime hareket etmeleri, bağlanmaları, almaları, el kiste adaleti fi kulli şe'nin her durumda min şuunihi bütün durumların yani durumların şuun, durumların şe'nin çoğulu yani durumlarının her durumunda adaletle hükmetmelerini ister. Feleysel kistu adalet değildir keme yetebâradu ila kesir minel ezhan zihinlerin yetebâderu ila kesir minel ezhan yani zihinlerin çoğuna gelen, zihne gelmek, akla gelmek. Akılların çoğuna gelen olduğu gibi akılların akıllara gelende olduğu gibi değildir adalet. Nedir? Kasiren alel hükmü beynen nas. Yani adalet sadece insanlar arasındaki hükme e, hüküme mahsustur, hükümle sınırlandırılmıştır. Bu şekilde değildir adalet. Ve taamül fîmâ beynehum ve insanlar arasındaki taamüllerde de olduğu gibi de değildir. Bel aksine fil akli adalet sadece insanlar arasındaki hükümlerde ya da kendi ara, aralarındaki hareketlerde olduğu gibi değildir sadece. Bel aksine fil akli yemededir adalet ve şurbi içmededir. Ee, kistun onda da diyor adalet vardır. Ev adem kıstın yemede içmede olduğu gibi ya adalet vardır ya adalet yoktur. Ve fin nevmi ve rahati rahatta etmede uykuda da kistun ev adem kıstın. Yeme içmede de diyor yani rahatta da uykuda da ya adalet vardır ya da yoktur. Ve fil libası giyinmede ve zineti süslenmede kezelik o da bu şekildedir. Yani adalet sadece insanlar arasındaki insanlar arasındaki münasebetlerde mahsus değildir. Aynı zamanda yemede, içmede, giyinmede, uykuda, rahat etmede, efendim zinette hepsinde de ya adalet vardır ya yoktur. İslam adalete bu geniş çerçeveden bakıyor. Ve fil hadisi mesela buna bir örnek. La yemşine giymeyiniz ahadukum hiçbiriniz fi na'alin vahidetin yani biriniz ayakkabı giydiği zaman tek bir tane giymesin. Liyun'ilahuma cemi'an ya ikisini beraber giysin ev liyukhfihima cemi'an ya da ikisini beraber çıkarsın. Niçin? Çünkü adaletsizlik var burada. Ya beraber giysin ya dengeyi bozuyor. Vücudun dengesini bozuyor.
Feminel qisti et-tesviyetu. Yani adalette var et-tesviye, eşitlemek vardır. Beynel kademeyn, iki ayak arasında eşitlemek vardır. İlel vezn, özür olmak hariç, özür durumu hariç giyinmede, ayakkabı giyinmede tesviye yani eşitleme vardır. Ya ikisini giy ya ikisini çıkar. Fekâlel fukaha, fukaha şöyle demişlerdir. İnne tecavuzel kadril muhaddedi, e, belirlenmiş miktarın aşılması fil vudu, abdeste zulmun ve israf. O bir zulümdür ve israftır. Yani adalet, yani abdestin alınacak miktar bellidir. Ee, bunu yarım litre şeklinde genelde şey yapıyorlar. Ama Müslüman çok su vardır. Şarıl şarıl musluklara akıtarak abdest alamaz. Dolayısıyla orada adaleti temin etmesi lazım. Ve fil hadis an Abdullah İbni Amr İbni As, Amr İbni As'tan gelen bir hadis-i şerife göre kâle, o şöyle demiş. Kâle li nebi. Nebi bana şöyle dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Elem uhbir enneke tekûmel leyle ve tesûmen nehar. Ben yani duyduğuma göre sen geceleri ayaktaymışsın, kaim misin, gündüzleri de oruç tutuyormuşsun. Bu şekilde bana haber verildi. Kutu dedim ki inni inneni muhakkak ve ef'alu kezalike. Muhakkak ki diyor ben böyle yapıyorum. Kâle dedi ki fe inneke, muhakkak ki sen ize fealte zalike, sen bu şekilde davranırsan hecemet ayneke, gözlerini yorarsa ve nefe ve nefhemet ve nefhemet ve nefehte bunun ve nefehte nefseke, yani nefsini de yorarsın eğer bu şekilde devam edersen. Fe inne li nefsike hakkan, senin nefsin senin üzerinde hakkın vardır. Ve li ehlike hakkan, ailenin de senin üzerinde hakkın vardır, hakkı vardır. Fesum, böyle yapma. Fesum, oruç tut. Vaftar ve aftir. Yani bazı günlerde oruç tut, bazı günlerde iftar et. Tutma. Ve kum, kalk. Gecenin bir kısmını kaim eyle, yani namaz kıl. Ve nem, ve bir kısmını da uyu. Dengeli, yani günün hepsini ibadete ya da gecenin hepsini ibadete ayırma. Yani adaletli olmak lazım. Hayatı e, diğer bir kısmından da diyor ihmal etme. Onlar da bir görevdir. Ve kavlu Teala, Allah'ın şu sözü ve enzelnel hadide fihi ba'sun şedidun, biz demir indirdik ve menafi'u linnas, ve onda da ne vardı? Onda diyor biz demir indirdik ve onda da şiddetli bir zorluk vardır. Aynı şekilde menfaatler vardır insanlar için. Ve ba'de zikrihi, onu zikrettikten sonra li mekâsil âmme, umumi maksatlarını zikrettikten sonra mine bi'seti rusuli, peygamberlerin gönderişin, gönderişiyle ilgili umumi maksatları, genel maksatları zikrettikten sonra cemiyan tamamen Ela ve huvel kıstu, dikkat edin, o da adalettir. Ve fihi tembihun, onda bir tembih vardır, bir belirtme vardır. La yahfa, gizlenmeyen, ala ennel makase halik, halik'in maksatları fil halkihi, onun yaratılışında, yaratmasında bir halik'in maksadı nedir? En yeclibe lehum, celbetmektir, almaktır. Lehum, insanlar için menafi'ahum dünyeviyete, dünyevi menfaatlerini elde etmek. Ve min azamiha ve min ve min azamiha ve onun en büyüklerine ala merri tarihi, e, o menfaatlerin en büyüğü ise ala merri tarih boyunca menafi'ul hadid, o da diyor demirdeki menfaattır. Ve malumu, malumdur ki ennehu bi ihtimali kısti, e, adaletin toplanması ma'a menafi'ul hadid, adaletin ile demirin faydasının bir araya gelmesi ve kuvvetuhu ve demirin kuvveti ile menfaatin ve adaletin bir yer, bir araya gelmesi, yani bir toplulukta, bir devlette tekumu, koyar, ayakta durur. Edduvel, devletler, vel hadarat, medeniyetler, ve tezdehiru, parlar, ahvalu şuub, halkların durumları parlar, ve müçtemaat ve toplumların durumu da parlar. Yani toparlarsa şöyle diyor. Yani adalet ile peygamberlerin gönderişindeki asıl maksat adalet ile demirin menfaatlerinin ve faydalarının bir araya toplaması toplumları, evet toplumları ve devletleri ve medeniyetleri ne yapar? Güçlü kılar. Onları par, tezdehiru parlar. Parlattırır yani. Parlar. Ahvalun şuub, halkların durumları ne yapar? Parlar. Parlak olur. Ve fi hususi bi'setil hatimil enbiya nebiyyin, nebinin, Nebilerin sallallahu aleyhi ve sellem, nebilerin yani son nebi olan hatemin nebi Peygamber aleyhisselatü vesselam gönderilişindeki özellikle onda caet geldi en nususun iddetun, birçok ayet geldi. Tenussu, bu ayetlerden nas kılar alel makasidi, onun maksatları üzerine bir şeklin sari, açık bir şekilde. Kema fi kavli teala, Allah'ın şu sözünde olduğu gibi ve ma erselnake, biz seni gönderdik illa rahmeten lil alemin, seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Yani aslında peygamber, son peygamber nebinin gönderişindeki bu gaye net bir şekilde ortaya konulmuştur. İşte onlardan biri de bu ayettir. Ve hazil ayatu kesebakatiha, bu ayetler, yani geçen bu ayetler tadammanat, kapsar ta'lilen, ta'lil, yorum, sarihan, açık bir yorum, katiyan, kesin, bi bi'setin nebeviyye, Nebeviyeti, yani nebevi gönderilişin amaçları noktasına açık bir yorum diyor. Bunlar ne yapıyor? Kapsamaktadır. Ve huve enneha inneme caet li rahme li rahmetir nas. İnsan bu bunlar da ancak insanların rahmeti için gelmiştir. Ve rahmeti ve rahmet ise ve rahmetu teşmelu dünya ve ahire. Bu ise hem dünya hem ahireti kapsar. Ve la delile, delil yoktur ala hasriha, onu hasretmek, sınırlandırmak fi rahmetil ahire, sadece ahiretin rahmeti üzerine e, sınırlandırmanın bir delili yok burada. Bel aksine edilletu, delil deliller vardır. Kaimetun kaimdir. Ala enne rahmetallahi, Allah'ın rahmeti nedir? Teşmeli dünya ve ahire. Allah'ın rahmetinin hem dünya hem ahiretini kapsadığı noktasında deliller vardır. Kema yuşiru ileyhi kavlu kavluhu teala, Allah'ın şu sözünde işaret ettiği gibi ve rahmeti, benim rahmetim vasiatı kapsadı kulle şey, her şeyi kapsadı. Değerli arkadaşlar, burada kalalım. Süreyi de tam bilmiyorum kaç dakikada okuyoruz. Dersi burada sonlandırıyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Haftaya buluşmak dileğiyle.